Avrupa ve Amerika'da bisikletli polislerin eğitim modelinden aldığımız sistem ve eğitim programını uyguluyoruz. İleri sürüş eğitimleri için özel alanlarımız var. Sizleri bu eğitim alanlarımıza davet ediyoruz. İleri sürüş eğitimi almak isteyenlerin kendi bisikletinin olması gerekiyor. Bunun için de diyoruz ki bisikletini al gel. Edineceğiniz teknikleri ancak kendi bisikletinizle uygulamanız uygun olacaktır. Çünkü her bisiklet modeline göre alacağınız eğitim tarzı da değişecektir. Örneğin katlanır bisiklet kullanıyorsanız, katlanır bisikletlerin tekerleklerinin küçük olması ve gidon hakimiyetinin düşük olması nedeniyle trafikte veya turlarda yaşayacağınız sorunları bilmeniz ve bunları önceden deneyimlemiş olmanız gerekiyor. Şayet bu deneyimi eğitim alanında değil de trafikte deneyim kazanmaya çalışırsanız istenmeyen sonuçlara göz yummuş olursunuz. Şayet ince teker yol bisikleti veya şehir bisikletiniz varsa bunlarla ancak belirli yol şartlarında güvenli sürüş yapabileceğinizi, yağışlı havalarda ıslak zemin, kum veya mıcırlı yollarda ne tür sonuçlar yaşayabileceğinizi, ön fren kazası veya arka frenin savurabileceği durumları eğitim alanımızda tecrübe etmenizi sağlıyoruz. Dağ bisikleti gibi kalın tekerlekli bisikletlerle engebeli arazide bile sürüş kolaylığı olacaktır. Ama onun da şehir içinde dezavantajları vardır.